Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Ece Usta. İşletme bölümünden e, yeni mezun oldum. E, iki bin on bir yılında tam burslu olarak bu üniversiteye girdim. Bu dört yıl boyunca kendimi çeşitli alanlarda geliştirmeye çalıştım. E, sektörlerle iç içe projelerde bulundum. Uluslararası deneyimler elde ettim. E, ders dışı sosyal aktivitelerde bulundum. Aynı zamanda bir sürü staj yaptım. E, projelerden örnek vermek e, gerekirse Cross Culture diye uluslararası bir projeye katıldım. Ve uluslararası bir takımla beraber gerçek bir enstitüye e, danışmanlık projesi yaptık. Bu proje çok beğenildi ve Miami'ye e, Cross Culture Sempozyumuna katılma şansı elde ettik. Üçüncü sınıfta University of Minnesota'da bir dönem boyunca exchange öğrenci olarak bulundum. Burada bulunduğum süre boyunca e, Türk-Amerikan Öğrenci Birliği'nde e, başkanlık görevi üstlendim. İlk stajımı ilk yazında Credit Europe Bank Moskova'da yaptım. E, bu rotasyonel bir programdı ve ben de çeşitli departmanları görmüş oldum. E, pazarlama en çok ilgimi çeken departman oldu. E, bu nedenle diğer stajlarımı da pazarlama departmanlarında yaptım genel olarak. E, British Petroleum'da, Beymen'de ve Reckitt Benckiser'de yaptım e, pazarlama stajlarımı. Aynı zamanda bir de consulting danışmanlık e, şirketinde bir stajım oldu. Bu stajlarımdan en uzunu Reckitt Benckiser'deydi. yedi ay boyunca son sınıfta part-time olarak çalıştım. Mezun olmadan da I B M'den iş teklifi aldım. Ağustos ayında danışman olarak işe başlıyorum. Şimdi ben bu üniversiteden güzel anılarla ayrılıyorum. Ee, sizin de üniversite hayatınızı dopdolu geçirmenizi tavsiye ederim. Belki de ileride bir iş görüşmesinde karşılaşma imkanınız olur.